Size merhaba arkadaşlar, ben musclehasan. Bu da benim ilk videom ve bugün home gym'imi tanıtacağım. Kendi yaptım. İlk öncelikle burada şey var, makara sistemimiz var. Ben bu makarayı Nalbur'dan 90 TL'ye aldım. Bu halatı da bedavaya verdi Nalbur. Bunlar zaten evde vardı. Şu bisiklet gidonu. Bunun işte viteslerini falan söktüm. Buradaki borusunu söktüm. Ve böyle bir şey yaptım sırt çalışmak için. Göstereyim bir isterseniz. Böyle. Şu anda sırt ve biceps antrenmanının ortasında bu videoyu çekiyorum. Burada da triceps pushdown yapmak için bir tane halatımız var. Tek triceps çalışmak için değil, birçok hareket yapabilirsiniz. İşte bu da böyle bir şey. Burada halat var. PVC boru yaptım buraya. Burada bunu da bana amcam verdi. Yani buna da para vermedim. Bunları da amcam verdi. Başka bir amcam verdi. Burada şu an 90 kiloluk ağırlık seti var toplam. Ondan sonra bu bench sehpasını da kendim yaptım. Bayağı uğraştım. Bayağı sağlam yanmak için. Buralara böyle köşeler koydum. Demir köşeler. Yani metal köşeler. Bunların tanesi 7 lira. Şurada küçükler var. Bunlar da 5 lira. Şurada altta falan da var. Bu zaten tahtalar evde vardı. Onları kullandım. Yani bu gym'in bana toplam maliyeti 120 TL falan. O kadar düşük, belki 110, 120 o civar bir şey. Bu kadar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bu benim ilk videom. Biraz acemi olmuş olabilirim. Haftaya antrenman videosu gelecek.